Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde üç dört beş yayınları Geometri Soru Bankası'ndan güzel bir dörtgen sorusu çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. E, gördüğünüz gibi bütün uzunluklar verilmiş. E, ayrıyeten iki tane diklik var. E, buna göre D E uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi biz burada ne yapmamız gerekiyor bir bakalım. Şimdi dikkat ederseniz C D A üçgeninde, yani C D A üçgenini oluşturursanız C A uzunluğu altı sekiz on üçgenini sağladığı için burası ondur. O zaman A B C üçgenine baktığınız zaman bütün kenarları on olduğu için bu üçgen eşkenar oldu. Yani şurası C A B açısı gördüğünüz gibi altmış derece, yani bütün açıları da altmış derece oldu. Bu bir. İkinci olarak yapacağımız hareket şu. Ben buradaki A E uzunluğunu birleştirdiğimde gördüğünüz gibi buradaki A E F üçgeni de üç dört beş üçgeni oldu. Yani burası da beş oldu. E ondan sonra şuradaki E A F üçgeninde ben burada üçün karşısındaki açıyı alfa dersem C D A üçgeni de bunun benzeri olduğu için, yani katı olduğu için altının karşısı da alfa olmuş olur. E aynı şekilde buradaki B A C açısı altmış derece olduğuna göre şu aradaki açı kaç derece olmuş oluyor? altmış eksi alfa olmuş oluyor. Oraya da altmış eksi alfa yazalım. E, dolayısıyla burası zaten beşti. E, şimdi dikkat ederseniz burada ne oluştu? E, D A E üçgeninde dikkat ederseniz şurası altmış derece olmuş oldu. Yani elde ettiğimiz şey şu oldu. D A E üçgeninde e, kenarlara bakarsanız beş var, sekiz var. Bize D E'yi soruyor. Yani oluşan şekli yan tarafa bir daha çizersem şu oluştu. Şöyle bir şekil oluşmuş ol-, oldu. Yani şurası sekiz, şurası beş. Aradaki açı, yani D A E açısı gördüğünüz gibi altmış derece oldu. Bize D E'yi sormuş oluyor. E bundan sonra bunu nasıl çözersiniz? D'den dik atarak otuz altmış doksan üçgeni yardımıyla soruyu çözebilirsiniz. Ya da e, biz daha önceden bunu da söylemiştik. Eğer bir üçgende beş ve sekiz değerleri var, aradaki açı altmış derece ise kosinüs teoremini sağladığı için D E uzunluğu direkt yedi de diyebilirsiniz. Ama ben diğer yoldan da göstereceğim. E, D noktasından bir tane dikme indirirsem e, zaten burada bir özel üçgen oluşmuş oluyor sol tarafta. Buraya H diyorum. Şu uzunluk gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgenini sağladığı için otuzun karşısı burası dört oluyor. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı burası. Yani D H uzunluğu gördüğünüz gibi dört kök üç. E ondan sonra şuradaki H E uzunluğuna bir kalıyor. E daha sonra D H E üçgeninde, yani şu üçgende Pisagor yaparak şurayı bulabilirim. Oraya da x diyelim. E, Pisagor yapıyorsunuz. X'in karesi eşittir dört kök üçün karesi artı birin karesi olmuş oluyor. X kare eşittir buradan kırk sekiz artı bir kırk dokuz. X de buradan gördüğünüz gibi yine yedi değeri gelmiş oluyor. Evet, gerçekten güzel bir soru, orijinal bir soruydu. Yani ilk başta nereden dikindirebileceğinizi, e, biraz uğraştırabilir, düşündürtebilir veya farklı yollarla da çözüp deneyebilirsiniz. Evet, farklı çözümleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bir sonraki bu tarz güzel sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.